Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de sizlerle birlikte yeni bir hesap başladım arkadaşlar. Sıfırdan tekrardan başlıyoruz arkadaşlar, sizlerle birlikte bu hesabı geliştireceğiz. Neden bu hesaba tekrardan başlıyorsun diye soranlar olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bana soranlar oluyor abi, ikinci arenadan üçüncü arena, üçüncü arenadan dördüncüye, 4'ten 5'e, 6'dan 7'ye falan, 8, 7'den 8'e nasıl çıkılır diye soranlar oluyor. İşte onların cevabını bu seride vereceğim arkadaşlar. Zaten 1500 kupaya kadar falan hiç yenilmeyeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Videolarda da göreceksiniz muhtemelen. Çünkü buradaki arkadaşlar genelde biraz amatörce oynuyor ve oyunu da neredeyse 7-8 aydır oynadığım için de birazcık da taktik sahibi, bilgi sahibi oldum. Ve bakalım 1500'e kadar da harbiden de yenilmeyecek miymişim? Onu da bu seride sizlerle birlikte göreceğiz. Şimdi bu arada hesabın adını da Çılgın YBJ diye koydum. İleride oyuna taş takviyeleri yapmayı düşünüyorum. Tabi sizlerin de yorumlarına bakaraktan yapma derseniz yapmam, yap derseniz yaparım arkadaşlar. Şimdi buradan hemen ücretsiz sandığımızı açalım. İnşallah bir destan sandık patlar, destansı kart patlar buradan. Destansı kart mı geliyor? Yok. Neyse, sıkıntı değil. Bu en soldakinden destansı kart gelecek arkadaşlar. En soldaki ücret tahta sandıktan şey gelecek. Destansı kart gelecek. Onu da göreceksiniz zaten şimdi. Ne gelebilir ki? Burada hangi kartlar var? Şurada eğitimci kampında açılanlardan bakabiliriz. 3 tane var. Bir tanesi destansı olarak iskelet ordusu, bebek ejder ve prens var arkadaşlar. Ama burada da şey varmış. Goblin fıçısı gelse de güzel olur. Bu da gelse güzel olur. Ama en çok istediğim bu arenalarda en çok iş gören prens arkadaşlar ve iskelet ordusu. Gerçi hepsi iş görüyor ama bakalım ne çıkacak, ben de merak ediyorum. Şimdi hadi bebek ejder açıldı ya. Pek de sevinmedim. Diğer kartlar daha iyiydi yani. Aralarında en ihtiyaçsız olan bence buydu. Zaten burada da varmış. Aa, yanlışlıkla basıyordum <laughs> arkadaşlar. Neyse. Şimdi bunu desteme almayacağım muhtemelen zaten. Ya da alayım ya. Bu aralar iş görüyor harbiden. Önceden iş görmüyordu. Bu arada yükseltilecek bayağı bir kart varmış. Şunun yerine koyalım. Hemen şunları da yükseltelim. Yükselt baba. Yükselt. Heh. Güzel. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız ankete katılmayı unutmayın ve yorumlar kısmına da yazarsanız sevinirim ve güzel bir like patlaması da bekliyorum yeni seriye özel. Hadi bakalım, şimdi savaşa girelim. Güzel bir şekilde ilerleyeceğiz zaten. Şimdi zaten deste devli bir deste. Devli destelerde her türlü kolay bir taktik işlenebilir ve bu arkadaş da oyuna ilk defa başlayan bir arkadaş olduğunu da adamın isminden anladım zaten. Şu arkadaşın devini bir savunmak lazım tabii ki de.
Ve adam yanlış hareketler yapıyor. Oraya okçu da atsam olurdu ama atmadım. Biraz oyaladık onu. Orada zaten öldürdük. Hemen devi de şu sol taraftan atacağım. Adam diyor ooo yeneceğim yeneceğim diyordur şimdi ama hiç de öyle istediği gibi olmayacak maalesef ki. Şimdi adama çok dehşet derecede saldırıyorum. Bu saldırıma karşı <laughs> başarılı olabilene aşk olsun. Tabii olanlar vardır ama bu arkadaş yeni başladığı için olamaz. Çünkü oku yanlış tarafa attığından anlayabiliyoruz ve isminden de anlayabiliyoruz. Tamamdır. Silahşörünü attık. Güzel. Hadi bakalım ilerleyin koçlarım. Zaten üçledik bu arkadaşım. Acaba 1500 yok 1000 kupaya kadar hiç üçleyemediğim adam olacak mı? Çünkü benim bir tane daha hesap vardı. Bayağı bir üçlediğim oluyordu ya. Bayağı bir üçlüyorsun herkesin. Tamamdır. Bu videoda da bayağı bir ego kastık ya. Harbiden bayağı bir ego kastık. Şimdi bir rakip geldi. Yani adını sallamış mı sallamamış mı orasını bilemem yani. Ama iki seviye arkadaş. Yani bilmiyorum. Sıkıntı yok tabi. Şimdiden böyle yaparsak. <laughs> Evet, adam saldırmıyor da bakın, bu adam yeni başlamamış olabilir. Buradan mantık yürütebiliyoruz. Güzel. Adamın silahşörü 2. Güzel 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 güzel, aferin. Devime karşılık dev atıyorsun ha. Vay yiğite bak yiğite. Hadi oğlum vur bir tane daha. Bir tane daha vur. Helal olsun sana be. Kardeşim yapacak bir şey yok. Üçleyeceğim seni ama senin bütün kartların 2 seviye. Hayırdır yani. Hangi ara yaptın sen ki? Koçumsun. Hadi bir iki defa vursan yeter. Bir defa bile vursan yeter de. Bir defa daha vuracağım mı? Hop işte bu be, adamsın. Şimdi herhalde bir tane daha savaş yapacağız. Ondan sonra zaten bölümün sonuna geliriz yavaş yavaş arkadaşlar. Çünkü bu arada da bir seri bulamıyordum. Ben de dedim böyle bir seri başlayalım. Hep beraber güzel bir seri olur dedim. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Bu arada bu arkadaş oynamayı biraz biliyor. Ya biraz derken biliyor yani. Çünkü iyi bir şekilde counterladı benim. Harbiden, çünkü bunu yeni başlayan kişiler genelde counterlayamaz diye biliyorum ben açıkçası. Şimdilik böyle bir daha saldırıya giriştim. Şöyle yapacağım ya. Oradaki üçünü de aynı anda vuracağım. Bence güzel bir hamleydi. Ben kendi hamlemi <laughs> beğendim açıkçası şimdi. Şimdi okçular vurmayacak muhtemelen. Vuracak mısınız? Vurmayacaksınız. Güzel. Mini Pekka'yı bakalım atayım. Ona karşılık ne atacaksın? Bu ihtimal bombacı atacaksın. Atacak başka kartın yok çünkü. Oo, dev var. Evet. Devi de bu şekilde öldürmüş olduk. Vur oğlum. Bir tane daha vuracak mısın? Vurmayacaksın. Aa, vurmadı. Kötü. Tam vuracak zannettim, vurmadı. Tamam. Bombacı zaten vuramayacak bir kere bile. Bu arada herkese üçlüyorum dedim ya, nazar değdi ha. Şuraya baksanıza, adam oynamayı biliyor. Ama adam bundan sonra herhalde bırakacak gibi geldi bana. Çünkü alev topunu attıysa o şekilde.
Hadi gülüm bırak artık ya. Bırak bana, sal sal hadi. Ne uğraştırdın beni gülüm ya. Buralarda insanların uğraşmaması gerekiyor. İnsanlar rahat bir şekilde aşması lazım buraları. Adama baksanız, adam harbiden de yeneceğini zannederek de bir de iyi oynuyor ha. Kerata. Ya iyi oynuyordan kastım yani en azından doğru hamleler yapıyor. Kötü hamleler yapmıyor. Gülüm kule gitti kule. Farkında değil herhalde adam ha. Ya bırak da 3 yıldız alalım ya gülüm. Allah Allah. Hadi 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 alabiliriz. Alabiliriz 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 alabiliriz. Alabiliriz alabiliriz. 3 taç 3 taç 3 taç. Hadi. Ah be. Tam da 3 taç alıyordum be. Saliselik bir şeyle kaçırdık. Yemin ediyorum gerildim ya. Adam bayağı bir zorladı yani. Yani zorladıdan kastı 3 tacı almamı zorladı. Herife baksana sen. Hadi yüklen koçum ha. Bir tane daha savaş yapalım arkadaşlar. Sonra da yavaş yavaş bölümün sonuna gelelim. Vay be vay be. Ya bir seviyeyken de böyle şeyler görüyoruz şeylerde. Bir seviyeyken 1500'e 2000'lere çıkanlar var. Herhalde biz de zorlasak biz de 1500'e kadar çıkabilme ihtimalimiz var. Ya hiç denemedim şu ana kadar öyle bir şey ama çıkarız galiba. Helal olsun sana bombacı. Helal olsun sana. Git koçum git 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 git. Tek mi atıyorsun sen onu? Yok tek atmıyorsun. Kötü. Hadi mini Pekka sana güveniyorum. Bir tane vursaydın iyiydi ama neyse vuramadın. Bu arkadaşı da çok rahat bir şekilde alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Hemen adamı hızlı bir şekilde aldık. Ve adam ok attı. Helal. Helal helal olsun sana. <laughs> 60 kupa kazmış adam. Güzel. Bizim de 60 kupamız var galiba şu an zaten. Okçuları benim devim canı azalttın ya. Tüh. Tüh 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 tüh. Vurmaya devam edin koçlarım. Şunu şuraya atalım. Hemen 3 tane yapmaya çalışacağım arkadaşlar zaten. Şunu benim Pekka'yı da şuraya tuttur tuttur tuttur. Ah çok güzel çok güzel. Şimdi ilerleyelim bakalım. Bu arada bu videoluk girişimi değiştirdim fark ettiyseniz. O adamda da şey varmış. Prens varmış. Gülüm madem sende prens var sen neden beni alamadın? Hemen şunu şuraya atacağım. Heh tamam. Kurtardık. Bu arkadaş da zorluyor harbiden 3 taç almamı ya. Niye böyle yapıyorsunuz ki kardeşlerim? Bırakın da 3 taç alalım yani videodayız sonuçta. Hızlı bir şekilde 3 taç almak bizim de hakkımız. Sergio diye bir adam zaten. Sergio. Sergilio gibi bir şey. Şimdi biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Hemen şunu da şuraya atacağım.
Tüh be, onu almasaydın iyiydi be. Vay, okçularıma tek attın. Güzel. Ben de senin kulene tek atacağım. <laughs> Düşünsene kulesine öyle bir koyuyor, tek atıyor böyle. Bayağı iyi olur. Bayağı iyi. Hop. Tamam, 3 taş aldık arkadaşlar. Buradan hemen alev topunu da attım oraya. Hop. Güzel. Galiba bu videonun da burada sonuna geleceğiz arkadaşlar. Taç sandığını da alabiliyorsak taç sandığını da açalım. Taç sandığı açılıyor mu acaba? Hadi bakalım taç sandık. Taç sandık. Ha, taç sandığı daha açamamışız. O zaman bir tane daha savaş yapalım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bir tane daha savaş yapalım. 3 taç alalım bu arkadaştan da. Sonra taç sandığını da açalım arkadaşlar. Evet şimdi. Taç sandığından da inşallah bir destansı sandık, desans sandık diyorum. Destansı kart daha çıkar. Hemen devi şuradan attım. Kardeşim bu adam çıldırmış. <laughs> Ama yani ana adam bana bildiğin şaftıma kaymaya geliyor arkadaşlar. Herhalde adam benim şu anlık şaftıma kayacak gibi gözüküyor. Tamam, kaysın. Yalnız o neredeyse, nereden baksanız bir lan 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 lan. Arkadaşlar adam beni üçlemeyi planlıyor. Arkadaşlar şuraya baksanıza adam. Oha oha oha. Yok artık. Arkadaşlar adam benden 3 taç alacak. Hemen benim 3 taç almam lazım. Hemen benim 3 taç almam lazım arkadaşlar. Hemen 3 taç almam lazım. Oh be, şükür olsun ya Rabbim ya Resulallah. Lan ne oluyor lan, bir tane birinci seviye prens az daha kulemi alıyordu lan. Vay be, adama baksanıza. <laughs> Adam oraya alev topu atacağına beni counterlasaydı alırdı. Ya yemin ediyorum ne olduğunu şaşırdım ya sonra. Hadi gülüm bakalım taç sandığından ne çıkacak merak ediyorum. Bayağı fail olurdu oğlum, bir seviye 2 yani daha oyuna yeni başlamış adamları yenilir mi ya? Vallahi billahi. Hadi bir destansı yok. O dev çıktı, çok güzel. Hemen devi de yükseltelim arkadaşlar. 50 altın. Şuna da 20 altın. Oh maşallah. Oluyoruz mu 2 seviye? Güzel. Bu videolukta 2 seviye olduk arkadaşlar. Güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Daha fazla bu serinin devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. Ve like'larda da göstermeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.